Sadece üç malzemeyle mutfağınızda adeta bir lezzet devrimi yaratmaya hazır mısınız? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün sadece un, su ve tuzla hazırlayacağımız, tel tel ayrılan, dışı çıtır çıtır içi yumuşacık bir tava böreği yapacağız. Bu tarifin sırrı aslında mutfak kimyasının basit ama etkili prensiplerinde saklı. İlk olarak hamurumuzu hazırlamakla başlıyoruz. Uygun bir yoğurma kabına bir beş su bardağı suyumuzu alıp, toplamda dört su bardağı kullanacağımız unun yarısını ve bir tatlı kaşığı tuzu ekliyoruz. Unun tamamını birden eklememek, hamurun kıvamını daha iyi kontrol etmemizi sağlar. Spatula ile karıştırıp kalan unu azar azar ekleyerek yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğuruyoruz. Unun markası ve protein içeriği su emilimini etkiler, bu yüzden kontrollü eklemek önemli. Hamuru ne kadar güzel yoğurursak, içindeki gluten ağı o kadar iyi gelişir ve bu da böreğimizin tel tel ayrılmasını sağlar, tıpkı iyi bir ekmek hamurunda olduğu gibi. Yoğurma kabında toparlanan hamurumuzu tezgaha alıp tamamen pürüzsüz olana dek yaklaşık beş ila yedi dakika daha yoğuruyoruz. Ardından hamuru sekiz eşit bezeye ayırıp pürüzsüz toplar haline getiriyoruz. Bu pürüzsüzlük, daha sonra hamuru kolayca açabilmemiz için kritik. Bezeleri unladığımız bir tabağa dizip, üzerini mutlaka bir poşetle kapatarak on beş dakika dinlendiriyoruz. Bu dinlenme süresi, hamurumuzdaki glutenin gevşemesini sağlar ve açma işlemini inanılmaz derecede kolaylaştırır. Bezeler dinlenirken, böreğimizin iç harcını hazırlayalım. Ben bu tarifte çökelek peyniri, yarımşar demet maydanoz ve dereotu kullandım. Siz damak zevkinize göre patates, kıyma, ıspanak veya pırasa gibi farklı iç harçları da tercih edebilirsiniz. Tüm malzemeyi güzelce karıştırıp bir kenara alıyoruz. Şimdi de böreğimize o nefis çıtırlığı ve kat kat yapıyı verecek yağ karışımını hazırlayalım. iki yüz gram tereyağını eritip içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Bu yağ karışımı hamur katmanları arasına girerek pişirme sırasında buharlaşan suyun gluten ağına tutunmasını engeller ve hamurun katmanlar halinde ayrılmasını, yani tel tel olmasını sağlar. Dinlenmiş bezelerimizi tezgaha alıp, altını ve üstünü bolca unlayarak oklava veya merdane yardımıyla yaklaşık kırk santimetre çapında incecik açıyoruz. Hamurun inceliği böreğin çıtırlığı için olmazsa olmaz. Açtığımız hamurun her yerine erittiğimiz yağ karışımından sürüp, kenarlarını videoda gördüğünüz gibi içe doğru katlıyoruz. Katladığımız her katmana da tekrar yağ sürerek bu katmanlı yapıyı garanti altına alıyoruz. Orta kısmına bolca iç harç yerleştirip, hamurun uç kısımlarını üzerine kapatarak böreğimize karemsi bir şekil veriyoruz. Tüm bezelerimizi bu şekilde hazırladıktan sonra pişirme aşamasına geçiyoruz. Uygun büyüklükteki bir tavayı ocağa alıp biraz ısıtıyoruz ve fırça yardımıyla kalan yağ karışımından sürüyoruz. Böreklerimizi tavaya yerleştirip alt tarafının tamamen kızarmasını beklemeden hemen ters çeviriyoruz.
Bu erken çevirme tekniği, böreğin tavanın ısısıyla hızlıca kabarmasını ve içindeki nemin hapsolmasını sağlayarak daha puf puf olmasını destekler. Her iki tarafı da nar gibi kızarana kadar ve içini çekene dek orta ateşte çevirerek pişiriyoruz. Her bir börek yaklaşık altı dakika sürer. Maya kullanmadığımız halde nasıl da güzel kabardığını görmek sizi şaşırtacak. Bu tava böreği gerçekten pratik ve lezzetli bir seçenek. Ancak, beslenme uzmanı kimliğimle bazı önemli noktaları hatırlatmak isterim. Bu tarif yüksek oranda yağ ve kalori içerir. Tereyağı doymuş yağ açısından zengin olduğundan, kalp damar sağlığını korumak adına porsiyon kontrolü çok önemlidir. Eğer yüksek tansiyonunuz varsa, kullandığınız çökelek peynirinin tuz oranına ve eklediğiniz tuza dikkat etmelisiniz. Diyabet hastaları için un ve iç harçtaki karbonhidrat miktarını göz önünde bulundurarak porsiyon ayarlaması yapmak, kan şekeri dengesi için kritik olabilir. Laktoz intoleransı veya süt ürünleri alerjisi olanlar, peynir yerine sebzeli veya kıymalı iç harçları tercih edebilir. Çölyak hastaları veya gluten hassasiyeti olanlar için bu tarif uygun değildir. Hamileler, emziren anneler ve kronik rahatsızlıkları olan bireyler, herhangi bir yeni tarifi beslenme düzenlerine dahil etmeden önce doktorlarına veya diyetisyenlerine danışmalıdır. Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lezzet pusulanız her zaman açık, damak tadınız zirvede olsun. Hoşça kalın.